Bazen haberlerde farklı bölgelerde boğulma vakaları duyuyoruz. Özellikle denizi tanımayan, kısa süreliğine denize girip serinlemek isteyen tatilciler ciddi tehlike, risk altında olabiliyorlar. Bunun en önemli sebeplerinden biri dip akıntısı dediğimiz durum. Bu kıyıya vuran dalgaların geri dönüş sırasında bir koridor oluşturmasıyla alakalı bir konu. Kıyıdan açığa doğru hızla akan bir su hareketidir bu. Genellikle sekiz on kilometre hızında olur. Yani bir insanın yüzme hızından çok daha kuvvetlidir. Bu yüzden ne kadar yüzerseniz yüzün aynı yerde kaldığınızı görürsünüz. İşte bu noktada panik başlar. Panik nabzı yükseltir ve nefes kontrolünü bozar. Bu durumda insan kontrolü kaybetmeye başlar. Peki ne yapmak lazım? Öncelikle panik yapmayın. Yüzmeye çalışmayın. Bu en büyük hatadır. Su üstünde kalmanız yeterli. Sakin nefes alın. Dip dalgası sizi mutlaka bir yerden karaya çıkartacaktır. Sizi ilk önce açığa çeker ve ondan sonra sizi serbest bırakır. Bir şekilde sağdan ya da soldan karaya çıkmayı başaracaksınız. Son söz, denize eğer giriyorsanız da tek başınıza girmeyin. Mutlaka bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz olsun ki sizi karadan en azından kontrol edebilsin. Sizi kurtarmaya gelecek olan kişinin de bilinçli olması lazım. Çünkü siz gelecek kişiyi de boğabilirsiniz. Bu risk de var. Denizde en büyük düşman panik olmaktır. Sakin kalın, sakinlik sizi kurtarır.